Mü var ya? on metreden bağırsa orada fuck off diye yani bu sayılmayacak mı? Ha, İnanılmaz. Kültürel lafına katılmıyorum. Evet, ben de katılmıyorum. Bu mesafede bu F ile başlayan kelimenin kültürü olmaz. iki metre mesafede F ile başlayan sözü söylüyorsun. Ben olsam ben de ihraç ederim. O da ne diyor? Ben de ihraç ederim diyor. Deniz Çoban ne diyor? Bu bahsi geçen söz Avrupa'da küfür değilmiş. Bizim kültürümüzde küfür. Hakemi Türk kültüründe bunu duyarsa atar. Atması gerekir. Atmayanlar niye atmadı? Bu başka bir konu. Ben hakem olsam ben de atardım. Onur kırıcı, aşağılayıcı, aşağılayıcı bir ifade bu. Herkes aynı fikir. Şimdi bütün pozisyonlar bu kardeşim. Ne var mı şimdi Fenerbahçe maçında? Rize Spor Başkanı Yardımcısı ve Galatasaray Kulübü'nün açıklamalarını doğrulayan bir şey var mı burada? Hiçbir şey yok kardeşim. Hepsi palavra. Anlaşmışlar. Algılarıyla Fener'i geriletecekler. Fenerbahçe'yi geriletecekler. Kendileri şampiyon olacak Galatasaray. Sonra gasp edildi. Takımı sahadan çekmediysek Türk futbolu dünya futbolunda zarar görmesin diye yeter artık diyoruz. Ya sen çeksen ne olur, çekmesen ne olur? Dünya futbolu da Türk takımları zarar görecekmiş. Senin şu konuşman zarar ya. Dünyada alay ediyorlar bu tip konuşmaları ya. Şu maçı bütün hakemler izlese dünya. Sen ne, ne diyorsun kardeşim? Sen hayatında top mu görmedin ya? Topu sokakta görse alıp mayın diye karakola götürürsünüz siz. Yönetmeni malum kişi olan bir tiyatro izledik. Vay, tiyatro izlemiş ya. Hayatında tiyatroya gittin mi sen kardeşim ya? Ne tiyatrosu? Tiyatro neye denir biliyor musun? Ciddi bir emek hırsızlığıyla karşı karşıyayız. Fenerbahçe böyle bir galibiyet sonrası nasıl sevinebiliyor? Bu gece bizim puanımız gasp edilmiştir. Ya ne Fenerbahçe ağ- ağlayacak mı ya? Niye sevinmesin ya? Deli misiniz siz ya? Nedir lan bu Fenerbahçe ile uğraştığınız ya? İnanamıyorum ya. Ya ben de Rizeliyim ha. Ben de Rizeliyim ya. Hiç senin gibi çalışmıyor kafam ama.